Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber SİKİBİDİ Tuvalet'i izleyeceğiz. Hatta izlemeyeceğiz, söyleyeceğiz şarkısını. Hadi bakalım. Tabletten yapıyorum bu arada. Bakın tablet. Heh. Şimdi açtım. İlk dinleyelim.
My style is ridiculous.
Tamam, müzik çalıyor.
Yes, yes,
Tamam. Söylüyorum. Brıştı bir top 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 ay şey yaptım. Brıştı bir top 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 yes yes bir double deep deep bir top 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 yes yes bir double deep deep. En sonunda kameraya saldırıyor. Söyledim mi siz yorumlara yazarsanız ben hemen ikinciyi açayım. Dinleyelim.
My style is ridiculous.
Aynı.
yes, yes,
Bir tane ses geliyor. Tamam. Es was with the brış bir top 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 yes yes bir double deep deep bir top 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 yes yes bir double deep deep. Hani bye dibil dibil dibil. Böyleydi. Bu arada azıcık kameraya dokunuyorum çünkü kamera kapanınca olmuyor. Dinleyelim. Sırayla gidiyoruz. Bu şeye benziyor dedektif. Tamam. Top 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 yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W deep deep. Bir tane saçma video var. Mesela bu ne?
My style,
Hadi açıyorum.
my style is ridiculous.
Burada restoranda geliyor.
Yes, yes,
Ağır geliyor. Yani kalın bir ses.
My style is ridiculous.
Tamam. Es was that with the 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 bir top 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 yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W deep deep. Baba Pekmen söyle bir doğru mu söyledim diye.
Vallahi doğru söyledin ya. Hepsini doğru söyledin. Onda on veriyorum ha. Teşekkürler baba. Pekmez seni şuraya bir koyalım müsaadenle. Koyabilirsin. Tamam. Devam edelim.
This mustache.
Uçan tuvalet bu, değil mi? Bence evet. Ben bunu biliyorum sanki. S was status with the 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 brrr top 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 yes yes tom yes yes brrr W deep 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 dibi brrr dibili dibili dibili. Sonunda bir tane geliyor.
Hey, look, I found some oil.
Amerika'yı yapalım. Bu arada siz Amerika'yı izlemediniz. Hadi gelin beraber izleyelim. Görebiliyorsunuz değil mi? Yok.
Hey, look, I found some oil.
Amerikalı tuvalet bu. Birincisi tabii. Dın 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 dın. Bu arada şarkı neden Skibidi ile aynı değil? Tamam. Hiç izlememiş olabilirsiniz. Başka Amerika var mı?
You're the king upon this throne, I'm ready.
Neyse. Altı.
You're the king upon this throne, I'm ready for their stone.
<laughs> Normali yani. O amca vardı ya, göbüşünü sallıyor işte. Onun aynısı. Bunun onun Disney hali neyse. You the sound brrr dibi dop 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 yes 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 dibi dip dibi dop dibi double double dibi dop. <laughs> Amerika iki.
Hey, bro, look at this beautiful developing country.
Karga geliyor. Oha lan. Bu nasıl bir Amerikalı tuvalet? Tamam.
Hey, bro.
Başka var mı? Tamam yedi.
This my style is ridiculous.
Evet geliyor bir tane daha. Oha yine aynı. Tamam burada en büyükleri geliyor.
Level atmıştı bir atlanmıştı bir keresinde. Tamam. Ee, <laughs> girdim. Top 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 yes yes W deep deep. Yok olmadı. Top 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 yes yes W double deep deep W top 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 yes yes W double deep deep. Top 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 yes yes W double deep deep top top yes yes W W top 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 yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W deep deep.
Megatron.
Sekiz. Bir dakika. Tamam. Top top yes yes W double deep deep top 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 yes yes W double deep deep. Tam söyleyemedim. Rusya. Rusyalı tuvalet.
My heart is cold.
Uf, gelişine bak. Ama ha diyor. Hmm, dedi. Ha dedi. Ha. Amerika üç.
Bro,
Amerikalı tuvaletin üçüncü bölümü.
bro, look, the border is open. Finally, we can come into.
Bu ne lan? Duvarları kapatıyor. Etrafımızı sarıyor. Allah saldırdı. Ne biçim bir surası var bu arada.
Bro, look, the border is open.
Hiç sevmedim.
My style is ridiculous.
Dokuzuncu Skibidi tuvalet.
My style is ridiculous.
Bu arada isterseniz Amerikalı veya Rusyalı tuvaletin seslerini de söylerim.
My style is ridiculous.
Burada polis geliyor. Doktor geliyor. Bunu geçelim. O zor çünkü. Tamam, söylemeyeceğim. Gerek yok çünkü daha söyleme zamanı değil. Bu arada bu kutsal tuvaletmiş, imparator değilmiş.
Kutsaldan tuvalet mi oldu bu arada? Büyük kralın tabi. Azıcık söylüyorsun diye geliyor. En sonunda saldırırken sifon çekiliyor. Tamam. Yes yes top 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 yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W W deep deep W top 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 yes yes W W deep deep. Sifon çekme sesini bayağı iyi yaptım gibi. Şimdi üç kafalı. Bunda yankı yapıyor. Top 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 yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W deep deep. Yapabildim mi bilmiyorum, onu yorumlarda dinleyelim. İlk başta kalın, sonra normal. Sonra sifon. Sonra dibimize kadar gidiyor ama birisi onu uzaya atıyor. Sonra en büyükleri lazer atla, atmaya başlıyor. Level atlıyor yani artık. Ve artık teknolojiyi geliştiriyorlar ve bize at, bize vuruyor, tamam. Top top yes yes W W top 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 yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W deep deep. Sonra bir tane lazer atma sesi vardı ama onu söyleyecek kadar halim kalmadı. Bunu tamam, bunu söyleyebilirim. Dinleyelim. Bunda yaşlı vardı. Tamam. Yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W W W W W W. Ne kadar fazla söylediğini bilmiyorum ama neyse. Hmm, kameraya kafaya atacağım. Kameraya artık kafayı vuracağım. O kadar manyağım mı? Bunun... Tamam, bu oldu. Yine.
Bu arada onu yapmadan önce size bir gizem göstereyim mi? Hemen göstereyim. Bu bölümde bir tane gördüğüm bir gizem vardı. Siz başka gizem biliyorsanız bana hemen söyleyin. Haberim olsun. Hadi. Ben tamam. Bakın. Görüyor musunuz? Tam şurada üç kafalı var. Şu köşede. Yani köşede üç kafalı var. O yüzden üç kafalı olduğunu ben hiç görmemiştim. Sonradan fark ettim. Nasıl bir detay bu? Neden o köşeye sakladılar diye düşündüm hep. Ve bunu söyledim size. Örümcek geliyor. Ve en sonunda bizi de öldürüyor. Tamam. Es was with the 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 top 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 yes yes W W deep deep W top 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 yes yes W W deep W W W W W W W W. Neyse. Tamam, bunu söylerim. Çok kolay bu. Uf, drift, drift atarak geliyor ya. Hatta siz de görün. Hah, nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Elimden geldiği kadar. Tamam. Yok, bu değil. Hı. Bakın drift atarak geliyor. Uf, drift atarak geliyor. Bekle. Şarjdan çıkaralım. Şarjı var. Tamam. Tableti kapattım. Heh. Top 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 yes. Heh. Bakın. Sonra eziliyor. Sonra tekmeyi bir vuruyor. Titan kameraman. Bu arada Titan T V Man'i gördük zaten. Videolarımı izlemeyenler bilmiyorum. Tamam. Söylüyorum. S was that is with the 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 brrr the top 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 yes yes W W D Dibili dop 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 yes yes dibili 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 dibili. Tamam. Hatta bir dakika.
My style is ridiculous.
Tamam, böyle yapabiliriz. Bunu söyleyeceğim. Üç kafalı. Burada kameraman geliyor. Yani yeniyor. Şunu hangisini yapsam?
My style is ridiculous.
Arkadaşlar bir süre bir baktım ve söyleyebileceğim bir tane de buldum. Sifonu çekemiyorlar. Çünkü fark ediyor. Ve lazer atarken beş kafalı geliyor. Baksana beş kafalı. bir, iki, üç, dört, beş de o. Hadi söylüyorum. Yes, yes yes W D D W top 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 yes yes W D divil divil divil. Divil divil divil. Tamam. Bulalım. Buldun mu ki? Bunda beş kafalı mı geliyor? Evet, beş kafalı geliyor, tamam. Evet, beş kafalıyı sifonunu çekiyorlar. Tamam, söyleyebilirim. Masama alayım şu telefonu. Okey. Söylüyorum. Yes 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 W W D D W W W W.
S V R D H R D H R D H dın dın dın. Neyse bu kadarlık olsun yeter yani. Hepsini söyleyemem yani o kadar fazla da değil. Söyleyebileceğim daha bir tane kaldı mı bilmiyorum. Hmm, bulamıyorum daha fazla çünkü. Mesela bulabildiğim var mı? Yok. Bir de en büyük tuvalet şey yapıyordu. YouTube binasına saldırdı işte. Onunla sinirliyim. Yani. Neyse bu kadardı. Bugünlük görüşürüz. Bye bye.
It's my style is ridiculous.